Arkadaşlar bugün eğitim serimize devam ediyoruz. Trendyol eğitim serisi devam ediyor. Arkadaşlar bugün müşterilerinizden gelen soruları nasıl cevaplamanız gerekiyor veya müşterinizden gelen talepleri nasıl yerine getirebilirsiniz? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Müşteriniz genellikle ürünle ilgili soruları olabiliyor arkadaşlar. Veya merak ettiği ürün yani hasarlı gidebiliyor ya da başka hususlar olabiliyor. Bu konudan siz de ya da sipariş verirken vermeden önce ürünle ilgili soruları olabiliyor müşterilerin. Onun için müşterilerin memnuniyeti açısından zaten eskiden trendyol soruları belli bir süre zarfında cevaplanmasına sorunu yoktu. Şimdi belli bir süre zarfında cevaplamanız gerekiyor. Yaklaşık 24 saat içinde cevaplamanız gerekiyor soruları. Soru cevap kısmında mağazanızın puanını etkiliyor arkadaşlar. Erken cevap vermeniz ya da geç cevap vermeniz. Burada müşterinin ürün sorularını görebilirsiniz. Ürün soruları geldikten sonra müşteriye herhangi bir <clears throat> adres ya da link paylaşmadan trendyol buna izin vermiyor. Zaten cevaplar kısmında algoritma direkt verdiğiniz cevap algoritması direkt Trendyol'un şartları altında ölçülüyor arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorun yoksa müşteriye iletiliyor. Şayet Trendyol'un belirlediği hususların dışında sorulara cevap verirseniz trendyol o cevabı onaylamıyor ve onaylanmayan kısma düşüyor arkadaşlar. Tekrar soru olarak orada kalıyor. Siz cevapladığınızı varsayarsanız dahi o soru cevaplanmamış olabiliyor. Onun için verdiğiniz cevapları da kontrol etmeye devam edin arkadaşlar. Müşteriye ulaşmış mı ulaşmamış mı bunu takip edin arkadaşlar. Ürün soruları kısmı var. Sipariş soruları var. Burada hazır cevaplar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu yeni hazır cevap ekleyebilirsiniz burada. Hazır cevap oluştur dedikten sonra cevap başlığı, cevap metni. Eğer sürekli aynı sorular geliyorsa burada belli hazır cevaplarınız olursa burada müşteriye direkt hazır cevaptan gönderebiliyorsunuz mesajı arkadaşlar. Genelde kargo soruları olabiliyor ya da kargoda ürün ulaşmayınca soru olabiliyor. Siparişle ilgili özelliklerini tam yazılmadıysa ya da farklı sorular olabiliyor. Siparişle ilgili, ürünle ilgili mutlaka sorular oluyor müşterilerin sipariş vermeden önce. Ürün sorularına ne kadar hızlı cevaplarsanız, ne kadar reaksiyonu hızlı verirseniz bu satışa dönüşme olasılığı o kadar yükseliyor arkadaşlar. Onun için soru cevap kısmına önem verin. Müşteriyi ne kadar önemserseniz o kadar daha çok reaksiyon alıyorsunuz ve o kadar geri dönüş o kadar güzel oluyor. Ve müşteri memnuniyeti kapsamında müşteri de hızlı cevap aldığı mağazadan genelde alışveriş yapıyor arkadaşlar. Soruları buradan cevaplayabilirsiniz. Tüm sorulara basabilirsiniz. Burada sorular görebilirsiniz. Cevap bekleyenlere bakabilirsiniz. Cevaplananlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Sorun bildirilen kısmı var. Reddedilen kısmı var arkadaşlar. Yani buradan tüm sorulara bakıp soruları Cevaplayabilirsiniz. Zaten ürün sorularında burada 0 soru yazıyor şu an. Eğer soru gelince ona göre kaç soru varsa ona göre size de bildirim geliyor arkadaşlar. Burada mutlaka takip edilmesi gereken bir husus. Mağaza puanınızı da etkiliyor. Arkadaşlar Trendyol eğitim serisinin devamı için lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek de bize destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diyorum. Hoşça kalın.